Kainatın efendisi karnına taş bağlıyordu. Yok. Ama istememek lazım. Çok zenginlik isteyip, çok dünya malı isteyip, bunun sonu nedir? Salebe'ye dönersin. Salebe ne yaptı? Salebe dedi ya Resulallah dua et dedi. Bir kere böyle namazdan çıkıyor, namaz bitiyor, hızlı gidiyor. Tesbihleri falan, zikirleri yapmadan. Birkaç kere gördü dedi şunu çağırın. Ey Sa'lebe dedi. Malike, "Yapma amelel المنافقين. Sen niye münafık işi yapıyorsun?" Niye? E, "Münafıklar namaz bitti mi hızlı kaçar." dedi. "Ya Resulallah dedi. "Çok fakirim." dedi. "Bir tane elbise var. Hanım açık kalıyor. Ben giyiyorum, geliyorum, namazı kılıyorum. Namaz bitince ben gidiyorum, ben soyunuyorum. Hanım giyiyor, namazını kılıyor." dedi. Sahabenin durumu böyle. Bize de bolluk batmış yani. E dedi ki, "O zaman ne yapalım?" dedi, "Ya Resulallah dua et." dedi. Allah bana mal versin. Dedi ki ey sahabe, kalilun tuaddi şükru. Hayrun min la tutubu. Az olup da şükret, şükrünü yerine getireceğin mal, şükrünü beceremeyeceğin çok maldan hayırlıdır. İsteme dedi. Ya Resulallah sen iste dedi Allah bana mal versin. Dedi ki ey sahabe, azın şükrünü eda ediyorsan o daha iyi. Çok isteme. Üçüncüde bir daha işte. De diyorlar Dua et Allah bana mal versin. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ey salibe, Sen beni niye örnek almıyorsun? Bu dağlar bana kendini arz ediyor. Dağların amiri melek geldi. Rabbim bunlara vahiy ediyor. Muhammed'im isterse sallallahu aleyhi ve sellem sizi altın yapacağım, peşinde akıtacağım. Nereye giderse istediği kadar harcayacak. Kimin var öyle bir şeyi? Bütçesi yanında gezen? Altın da akıtacak Allah benimle beraber. Ama ben istemedim diyorum. Bak bir gün aç kalıyorum, bir gün doyuyorum. Sen de isteme. Yok ya Resulullah iste. O zaman Resulullah buyur. Allah'ım rzuqu malen. Ya Rabbi ona mal ver. Resulullah dua eder de boş döner mi? Bir koyun aldı, bir koyun. Koyun nasıl ürüyor biliyor musun? Kurt gibi. O küçük kurtlar var ya nasıl ürer? Koyunlar doldu, doldu, doldu. Beş vakit namazı cemaatle kılıyordu. Önceden hamametül mescid, mescidin güvercini diyorlardı ona. Camiden çıkmayan adam, koyunlara bakayım derken, cemaatle namaz üç vakte indirdi. Ondan sonra koyunlar arttı, kurt gibi büyüyor, Medine'nin dışına doğru çıktı. Bu sefer daha uzağa gidince, hiç gündüz bir namaza, beş vakit namazın cemaata gelemiyor. Ondan sonra cumaları geliyor, malları bir arttı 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 Medine'nin etrafına da sığmadı daha açıldı gitti Cuma'ya da gelemiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu Sâlebe ne oldu? Dediler ki böyle böyle Ya veyha Sâlebe vah Sâlebe yandı buyurdu Yazık oldu Sâlebe'ye kaybetti Kainatın efendisi zengin olamıyor muydu? Allah azdıracak maldan muhafaza eylesin Şu ehl sünnet itikadından ayrılmadan canımızı alsın Allah'ım Amin Ne lazım? Ha bak sahaben durumuna. Neler çektiler. Ondan sonra salebe tabi. Zekat ayeti geldi. Kuzmine min sadakaten mallarından zekat al. Efendimiz tahsil dalları tayin etti. Deveden şu kadar, koyundan bu kadar. Falan yerde bir adam var ona uğrayın zekatını alın. Al da size yazı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazdırdı. Salebe'ye de uğrayın dedi. Salebe'ye geldiler. Dediler ki Resulullah zekat istiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat mal çoğalınca zor. Şimdi 40 bin liradan, 50 bin liradan efendim değil mi? Ee, yüzde iki buçuk kolay. 100 bin liran varsa 2500 lira kolay. Ama 100 milyar, 100 trilyon oldu mu zekat da kırkta bir o oranda büyünce ne oluyor? 2,5 buçuk trilyon. Zekat iki buçuk trilyon. Adamın zekatı var iki buçuk milyar dolar zekatı olan var. Bu şimdi çok para. Azken kolay. Bunu da koyunlar doldu şimdi bir koyun verirsin. Ama şu kadar da şu kadar sayım yapacaklar. Dünya dağlar dolmuş. Dedi ki kağıdınızı çıkarın bakayım peygamber mi gönderdi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Çıkarttılar kağıdı göster. Bir de baktı. Ya bu dedi resmen haraç dedi. Ne oldu salebe? Kafir oldu salebe. Çünkü zekata haraç dedi. Ondan sonra neyse bir bakalım dedi. Dediler ki biz felana gidiyoruz, dönüşte uğrayacağız. Gittiler o adama, o adam onları sahabeden o yolda karşıladı. Zekatı şu kadar tutuyor, kaç kat fazla verdi. Dediler senin hakkın bu kadar değil. Olsun dedi, Allah'a yakınlık olsun, vereyim malımdan dedi. Fazla fazla ver. Dönerken bir daha geldiler bunu. Bir daha diyor ki kağıdı bir daha bir çıkarın bakayım. Çıkarttı bir daha baktı. Hele ben bir düşüneyim siz gidin. Daha geldiler, Mescid-i Nebevi'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına hiç konuşmadan ne buyurdu? Ya ve hati alebe. Hey gidi alebe helak oldu dedi. Hiç sormadı onlara ne yaptığını bile. Ondan sonra ayetler geldi es Ve minum men Allah. Onlardan kimisi söz vermişti Allah'a. Halbuki bu salebe söz verdi. Allah bana mal verirse Leyna Teala min fazlihi nasaddaka ne çok sadaka vereceğiz. Ve le nekun salihin. Salihlerden olacağız. Şimdi bu zengin olmaya uğraşanların çoğu hoca dua et, zengin olayım için İslam'a hizmet edeceğim. İslam'a hizmet edeceğim, biraz zenginleşti mi daha ne cemaat ne sohbet. Benim öyle ne zenginler vardı cemaatta? Efendim duaları da tutturdu herhalde. Zengin olan gitti, zengin olan gitti. Kimseye selam veren yok. Hatta ben hapislere düştüm de, onlar tabii zenginler geçmiş olsuna da arayamadılar. Korkudan, 28 Şubat sürecinde. Telefonla bile arayamıyorlar. Ziyaretime gelmek bir şey değil telefonla bile geçmiş olsun hoca diyemediler korkudan. Niye? Kaybedecek çok şeyleri vardı. Böyle midir? Din budur mu? İslam bu mudur? Biz Allah için yolculuk yapmışız. 30 sene küsür senedi ben Bursa'ya geliyorum gidiyorum. Ne cemaatlar değişti buralarda. Valla bu kadar insan belki öldü, ölen giden de var. Bu kadar insan gelip gidip gelmeyen de var. Ne değişti? He biz Allah'a yardım edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Felem ma mi min fazli Allah onları zengin edince cimrilik ettiler. Ve tevellevul mu'rizun yolumdan yüz çevirdiler. Cezaya bak. Fe akabavum fi kulubim. İlâ yevmi yelkavnehu. Ben de diyor o salebenin kalbine bir münafıklık soktum. Öyle bir nifak, yavurluk soktum ki bana kavuşacağı güne kadar daha düzelemez diyor. Tevbe kapısını kapattı onun. Bima ahdallu ma'ad. Allah'a verdiği sözü bozdular. Ve bima kanu yakzibun. Yalan konuştular. Şimdi kardeş, münafığın alemi